Merhabalar Tülin Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Tanıştırayım. İhsan Kutlusay, okulumuzun sahibi.
Merhaba. Büyük geçmiş olsun. Nasıl, daha iyi mi kızınız?
Dinlendiriyorlar. Biz de burada bekliyoruz işte.
Bu yakışıklı delikanlı da meşhur Selim.
Ya kusura bakma oğlum. Kızım seni çok zor bir duruma soktu. Şimdi bir okul arkadaşınıza anlatıyordum. Ya durup dururken kabak senin başına patladı gibi oldu ama.
Yok yok, olur mu hiç öyle şey ya? Tekrardan size de çok geçmiş olsun.
Merhaba Serra.
Merhaba hocam.
İhsan Bey, tanıştırayım. Serra Yıldırım, birinci sınıf mimarlık bölümünde başarılı bir öğrencimiz.
Merhaba Serra.
Merhaba. Ben daha fazla geç kalmadan okula gideyim. Yine gelirim Tülin teyze.
Aa gelme sen de bir daha. Bak in bin kolay mı buralara gelmesi? Biz de bir şey yapmıyoruz ki, bekliyoruz burada.
Olur mu canım öyle şey? Bir ihtiyacın olursa haber ver, olur mu? İzninizle.
Sen okula mı gidiyorsun Serra?
Hı hı.
Selim de okula gidecek, beraber gidin.
Yok, gerek yok, ben kendim giderim.
Ne olacak canım? Sonuçta aynı yere gidiyorsunuz değil mi Selim?
Yani benim için fark etmez. Kendisi isterse gelebilir benimle.
Tamam, hadi o zaman siz çıkın. Hem Serra yalnız kalmasın. Şimdi bir an önce çıkın, derse geç kalmayın.
Görüşürüz baba. Size de tekrardan çok geçmiş olsun.
Teşekkür
Ne diyor doktor? Ne zaman taburcu?
ederim. Doktorlar bugün yarın çıkar diyorlar.
Hadi inşallah.
Selim,
Biliyor musun?
önce sen söyle.
Çok iyi susuyorsun diyecektim. Hem çok iyi susuyorsun hem de karşındakini konuşturmuyorsun.
Özür dilerim.
Özür dilersin.
Çok fazla ileri gitmişim.
Hah. Tamam. Özür dilediysen konu benim için kapanmıştır.
Benim hatam. Anlayıp dinlemeden sonuç çıkartıyorum.
Eyvah. Serra Yıldırım günah çıkartıyor. Dünyanın sonu falan yaklaştı sanırım.
Biraz trafik var.
İyi oldu bu ziyaret Onur. Akıl sağlığı da bir kez kaybolunca yerine nasıl konulur zor. Allah yardımcılar olsun.
Selim de çok sıkıldı bu olay yüzünden. Yani okulda herkes onu suçladı. Sonuçta genç adam. Bir yere kadar tahammül gösterir haksız eleştiriye.
Doğru, haklısın. Ben de işin aslını astarını öğrenmeden yersiz yüklendim bizimkine.
Allah'tan bu sefer pek gerilmeden toparladınız.
Doğru diyorsun da. Dün akşam başka bir yerden yine gerildik yemekte. Bizim oğlanla ilişkimiz mehter marşı gibi olur. İki ileri, dört geri.
Ciddi ciddi kaçırdın beni, farkında mısın? Okula diye çıktık. Geldiğimiz yere bak. Hiç bakma öyle kedi gibi. Melek yüzlü şeytan diyoruz biz senin türüne.
Başladık yine. Sen az önce demiyor muydun? Sen aslında çok iyi bir insanmışsın. Dünya iyisi birisiymişsin. Ne oldu bir anda şeytana bağladın beni?
Abartsaydın. Dünya iyisi falan demedim ben bir kere.
Olabilir. Belki bir gün dersin. Nereden biliyorsun? Veli amcacığım, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Gelmiyorsun ne zamandır be oğlum? Özlettin kendini.
Doğru. Doğru diyorsun da geldim işte bak.
Hoş geldin. İyi ettin de geldin. Otobanda kaza olmuş diyorlar. Gördün mü?
Aynen Veli amcacığım. Biz görmedik kazayı. Son anda kaçıp buraya geldik. Yoksa o kadar saat geçmezdi trafikte.
İyi ettin. Afiyet olsun. Afiyet olsun kızım.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol Veli amca. Ne oldu?
Hiç. Yani senin bu tarz yerleri sevebileceğini, ne bileyim <laughs> böyle insanlarla samimiyet kurduğunu falan.
Tahmin etmezdin.
İşte senin sorunun da bu zaten. İnsanları kendi zihninde kalıplara sokup sonra da buna inanıyorsun.
Hah, başladık psikanalize yine.
Tamam. Tamam sustum, bir şey demedim.
Babana çok benziyorsun.
Bizim sadece tipimiz benzer. Huyumuz hiç benzemez. O yüzden de hiç anlaşamayız.
Hı.
Beni daha çok anneme benzetirler. Huyum suyum da ona benzer zaten. Benim annem yok. Ben küçükken öldü.
Benim de babam yok. Çok geç olmadan eve gitmem gerekiyor benim.
Neden? Kül kedisi misin sen? Gece yarısı başka birine mi dönüşüyorsun?
Catering işini hallettim. Şahane bir menü oldu.
Doğum günü pastam peki?
Onu da sipariş ettim.
Selamlar herkese.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Ne yaptınız? Yetişebildiniz mi derse?
Yok abi, kaza olmuş.
Ne kazası?
Bizlik bir şey değil baba. Bir tane tır devrilmiş, o.
Ha ben de gördüm. Trafik felaketti. Ondanmış demek.
Allah'tan sapmadım o yola ya. Başka bir yoldan gittik biz.
Ne yaptınız peki?
Garipçe'ye gittik. Takıldık biraz.
Aa, takıldık derken kimle takıldın bakalım?
Selim'in okuldan bir arkadaşı işte.
Serra.
Serra mı? Kim bu kız?
Abla ben anlatırım.
Yemek öncesi ben bir duş alayım. Kaçtım ben. Görüşürüz.
İhsan? Ne kızı, kim bu kız? Hem sen nereden tanıyorsun da biz tanımıyoruz?
Ya Selim'in okuldan bir arkadaşı işte. Hastaneye ziyarete gittiğimizde o da oradaydı. Beraber döndüler Asena.
Peki Onur. Bu evde her şeyi en son ben duyarım zaten.